Herkese selam. Hadi Şşt, dul dul ritüeli yapıyoruz arkadaşlar. Evet evet. Yanımda Alper de var. Hemen yapıp efekt düşünce iş examini alacağız.
Hı hı.
İnşallah arkadaşlar. Aha.
Hı hı.
Şu an dört kişi var. Hadi inşallah yaparız. Şu anlık bekliyoruz.
Biraz öne doğru baksınlar.
Hayır böyle lan. Öyle değil. Dur. Evet öyle.
Tamam.
Olmasını bekliyoruz arkadaşlar şu an.
Hayır.
Yapma yapma.
Niye?
İşte.
Niye olmuyor?
Deneyeceğiz. Up. Şu an deniyoruz arkadaşlar. Normal video atarım. Şöyle. Up. Tam böyle öne doğru bakın. Şu karşı base var ya. Dur dur.
Buraya mı? Oha şey geldi lan, Kavala bir daha zor geldi. dokuz nokta üç oldu.
Ama neyse dur.
Şey yapsana, bilgisayardaki gibi yap, öyle döndür. O niye stolen yaptın? Ver ver.
Ne?
Elif'in telefonunu ver.
Stona olmaması gerek.
Evet. Elif'in telefonunu ver.
Al bakalım. Deniyoruz arkadaşlar. Her türlü deniyoruz. Kim vuracak sana?
Sakın hareket etme, bekleyin, hemen geleceğim.
<laughs> Sıfır hesapıma bak arkadaşlar. Götürüyor şu an.
Dur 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 dur.
Ben de stona yazmıyor. O yüzden de inşallah ritüel yapabiliriz.
Şimdi geldik. Oha.
Kaldırmadı inşallah. Ne?
Kaktorito Melonito diye bir şey geldi lan. Dur ben nereye gidiyorum? Ha, tamam. Haydi hareket etmeyelim.
Her türlü deneyeceğiz. Sen doğru çizgi şey yapıyordun. Sağ yap. Dur.
Birazcık sola git.
Bilgisayar.
Oğlum bu duldullar niye olmuyor ya?
Sabret. Lütfen nasıl yapıyoruz ama ki? Lan.
Birbirimize baktık.
Ay good ay he tamam tamam şöyle.
Nasıl?
Hiza aynı olması mı gerek?
Bekle.
Ben bir tık öndeyim değil mi?
Sanırım bekle. Havadan bakacağım. Biz eşitiz. Ee, yamuk duruyorsunuz.
Bir tık bir tık ben öndeyim.
Yamuk duruyorsunuz. Hayır sen yamuk duruyorsun bir hesaptaki. Heh.
Tamam.
Bak bilgisayardaki gibi yap sonra şey yap. Dur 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 dur.
Şimdi bak.
Berat Efe hangisi?
Oh. Ya nasıl yapıyoruz lan?
Oğlum ya bir birbirimize baktıralım.
Birbirimize mi?
Hı hı.
Baktık.
Hayır. Sen yanındakine bak.
Tamam. Her türlü deneyeceğiz arkadaş. Her türlü.
Tamam Elif de bana baksın. Elif bana bak.
Bekle. Şöyle aynı da dur ha, aynı hizada mı? Şöyle. Bir saniye bekle.
Hayret la benim tablet kapanmadı.
Şöyle. Havada bak bakalım.
Berat.
Ne? Tamam mı ya?
Niye olmuyor ya? Tamam hiç hareket etmeyin. Bak şu an tam kare.
Tam kare değil mi?
Hı hı.
Tüh, bir de ritüel yapmadığımız eksik. Hepsi aynısı olması gerekmiyor da. Tam çizgi mi yapmamız lazım? Dur.
YouTube'dan birimiz çıkıp baksın.
Um, YouTube'dan bakıyorum arkadaşlar.
Top var çabuk dur.
Arkadaşlar ya
Oğlum bir şey yapmadık.
geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gel arkadaş yapıyoruz. Yaptık yaptık. Arkadaşlar sesi kız. Oha. Efekt düşsün durun.
No my examine lütfen no my examine.
Yes, my examine.
Oha.
beş yüz yetmiş beş K hadi lan.
Arkadaşlar.
Bekle birazcık efekt falan gelsin, onu bekleyelim.
Oha! Demek ki oluyormuş lan.
Al al al.
Dur efekt düşsün biraz. Düşer mi up?
Üç tane bombardilo olsa yapardık.
Kimse çıkart up.
Yes be, yaptık.
Oha!
Yaptık lan.
Yes, my examen.
Yes my examen. Efekt geldi mi?
Çok iyi. Gelmedi.
Hmm. Efekt gel Trumelero'ya. Ama önlemişti.
Is I examined.
Oha ya, iki katına çıkartıyor.
Harbiden.
Team Cheese'e de verecek galiba. Yok, Lirler'le de efekt var.
Abi sen ne diyorsun?
Pandaccini, Pandaccini mi var?
It's my examined. Bunu çaldırmam lazım arkadaşlar. Değil mi?
Normal sunucuda oyna o zaman.
Normal sürücüyle oynamayacağım zaten.
Ha pardon, normal sunucuda oynamıyorsun.
Yani hesaptan oyna en fazla. Sıfır hesapta. Yaptık lan. Başka bir durdu kaldım lan. Bir kontrol ediyorum sanki yok. Değil mi?
Başka yoktur bizde ya.
Bir tane var, bir tane bile yok. Tüh. İşte evet böyle yapılıyor arkadaşlar. Yine kapanmaya başla. Bak yeter.
Yok yok, kapanmadı.
La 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 la. Dosi dosi da çi la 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 la.
Ne oluyor?
Evet de böyle şekilde arkadaşlar. Neyse video güzel olmuştur inşallah.
Evet.
Görüşürüz ve bye.